Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. altı Haziran iki bin yirmi dört Perşembe Çorum Sungurlu Tavuk Pazarındayız. Tavuk pazarındaki fiyatları çekmek amacıyla pazara geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Pazarımız oldukça sakin gözüküyor. Biz yine de elimizden geldiği kadar çekim yapacağız. Bakalım fiyatlar nasıl? Pazarımız sakin ama kısa bir videoda çekelim istiyoruz. Selamünaleyküm. <coughs> Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun. Tavuk dışarı çıkmış, içeri koymak ister misin?
Geziyor şimdi, gelsin bakalım. O zaman
Geziyor. Lohmanlarımızın fiyatları ne abi?
Ormanlar yüz lira, ligorinler, beyazlar elli lira.
He, onlar yüz lira diyoruz.
Ben varım yine rekabet var.
Sen varsın gene rekabet var. Ligorinler nerede abi?
Arka tarafta.
Arka.
Ferikler, ligorinler arka tarafta.
Heh, şu an için bunlar yüz elli lira diyoruz değil mi abi?
yüz lira, yüz lira, yüz elli neymiş, yüz lira.
yüz lira. Bunlar
Herkes tavuk yesin, yüz lira.
bunlar yüz lira.
Sloganımız, sloganımız herkes tavuk yesin.
Bunlar yüz lira diyoruz. Arka taraf açık mı?
Açık, açık. Ben götüreyim mi arkaya?
Gel. Buradaki beyaz tavuklarda ellişer lira diyoruz.
elli lira.
elli lira. Bu ferikler yüz lira.
yüz lira.
Kaçar haftalık bunlar?
İkişer aylık.
İkişer aylık. Bu
yüz lira, yüz lira, sıradan yüz lira. Beğendin yüz lira.
beğendiğimiz yüz lira. Evet.
Seni takip edenler Türkiye'de benden çay içebilir.
Teşe- Teşekkür ederiz.
Takibine takip katalım. E, Seyir kafedeyiz, gelsinler. Türkiye Akkent Seyir kafedeyiz.
Çorum merkezde.
Hah, Çorum'da. Ha. Seni takip edenlerden çay çay ikramımızdır.
Teşekkür Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Rica ederim. O da senin gül hatırına.
Allah razı olsun abicim. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Civciv falan getirdik mi?
Dolu dolu.
Et tavuklarımız var burada.
Dolu dolu. Bir baştan bir başa bak hala bak bak hep civciv. Kutular hep civciv.
He, kutular civciv. Et tavuklarımız
Bunlar yüz elli, yüz yetmiş beş.
yüz elli yüz yetmiş beş.
He, kimi nerede kandırırsak. Yalan mı söyleyek?
Üçüne ne diyorsun bunun?
He?
Üçüne ne diyorsun bunun?
Sen beş yüz elli ver.
yüz elli diyorsun, dört yüz elli eder, sen beş yüz elli ver diyorsun.
Ha dur ya, bu yanıldım ya.
İyi, iyi kandırmaya çalışıyorsun sen beni ya.
Dedik ya kimi nerede kandırırsak diye.
Yani üçüne elli şerden, yüz elli şerden dört yüz elli eder, sen beş yüz elli istiyorsun ha. Abi, senin telefon numaranı soran çok oluyor ya.
Abi verme aman kurban olayım. Şunun dışına verme.
Sorun dışına kurban olayım abi. Altı isteği almıyor almıyor. Başımıza
Kaç lira bu sarı
Ya
bela alıyorlar.
tavukları kaç lira?
İstanbul'a
Ya vatandaş arasın. Özellikle ve özellikle diyor ki bana e, senin için hem teşekkür etmek için soranlar oluyor. Hem de diyor ki ondan illa ki telefon numarası, ben Kırıkkale'deyim, derecedeyim diyor. Ben gelir alırım diyor. Geleceği zamanı bilmem lazım diyor.
abi sıfır beş yüz otuz iki dört yüz on sekiz otuz sekiz sıfır iki
beş yüz otuz iki dört yüz on sekiz otuz sekiz sıfır iki. Evet değerli takipçilerimiz, bu abimizin telefon numarasını çok soran oluyor. Görmüş olduğumuz tavuklarımız yüz lira diyoruz. elli liraya beyaz tavuklarımız var. yüz elli liraya böyle
yüz elli yüz yetmiş beş o arada değişiyor.
yüz elli yüz yetmiş beş lira böyle tavuklarımız var.
Çorum'dan Yamuk amcayı bulsunlar, yardımcı oluruz.
Evet, teşekkür ediyoruz abicim.
Rica ederiz.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Baba ne örüyorsun? Hayırlı işler. Ördekleri getirmişsin.
Ördekleri getirdim ha.
Ne istiyorsun ördeklere?
Üç elli.
Üçer yüz lira istiyoruz. Maşallah. Pekin ördekleri. Satış yaptık mı? Satış yaptık.
Yok daha yapamadık.
Fiyat veren oldu mu?
Oldu.
Ne veriyorlar?
İki veriyorlar. Ben de vermedim.
He. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Çekeyim mi muhtarın yerini?
Çek çek.
Bülent sonra muhtarla beni takıştırma bak.
Muhtar, muhtar, muhtar olalı daha böyle bir şey görmedi. Rekabet var abi. elli lira tanesi.
Hangisi bunlar?
Beyazlar evet yumurtluyor. Tıpır tıpır yumurtluyor.
Beyazlar ellişer lira diyoruz. Yumurta mı topluyorsun sen de?
He abi ne yapayım, çoluk çocuk yumurta yesin ya. C vita A, B, C, D, F vitamini var bu yumurtalarda.
İyi bakalım. ellişer lira diyor beyazlara.
Evet abi.
Sarılara
Sarılar yüz yirmi beş lira. yüz mü?
gel yüz lira dedi burada.
yüzmüş abi, yirmi beş lira kırdık. Enflasyon düşüyor.
Şurada yumurta var bak. Gel yumurtayı al, kırılmasın taşın içinde.
Aman abi aman canımı yiyeyim. Nerede lan?
Burada yumurta var. Et tavuklar ne kadar abi? Et tavuklar iki yüz lira dedi. Bu ferikler?
Herifler yüz elli abi.
Ferikler yüz yirmi beş yüz elli. Ha bu tarafta, bu tarafta yumurta şurada.
Tavuklar sarıya göremiyorum abi.
He he yumurta yumurta burada bak, kırılmasın taşın içinde.
Sarı yumurtluyor abi. Sarı tavuk sarı yumurtlar.
Hayırlı işler olsun.
Beyaz tavuk da sarı yumurtluyor. Neyin nesiyse ben de anlayamadım da.
Hayırlı işler olsun.
Selamünaleyküm. Halo dayı, kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Çekilin gençlik. Çekilin çekilin. Bugün sizden rekor, rekor bekliyorum. Yumurtlayın ki ben zengin olayım.
Vakit saat geç.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Gel kardeşim, gel gel gel.
Aleykümselam, aleykümselam. Buyur abi.
Pazar sakin, ben işe gideceğim şimdi.
Evet.
Çekimleri yapayım da.
Abi gaz civcivleri dört yüz lira, beş yüz lira o arada.
Gaz civcivlerimizden başlayalım. dört yüz lira. Kaç günlük ve ırkı ne?
Abi küçük yerli gazımız, Çorum gazı dedikleri bir haftalık.
Bir haftalık.
Şu büyüklerde yirmi yirmi beş günlük o civarda.
Ee, kaç lira dedik? dört yüz, dört yüz lira, beş yüz lira.
dört yüz lira, beş yüz lira abi. Köy tavuklarımız da dört yüz lira, dört yüz elli lira, beş yüz lira. Tavuğuna göre değişiyor. Şu horozumuz beş yüz lira.
beş yüz lira horozumuz.
Evet, ondan sonra şu içindeki horozlar, köy horozlarımız, e, Türkan horozlarımız üç yüz elli, dört yüz.
Türkan horozumuz var mı?
Var ya, var ya burada iki tane.
Şu mesela Türkan horozumuz.
İki tane var. Hem iki, hem Türkan hem de şey var.
Evet.
Geleyim abi. Ondan sonra köy tavuklarımız beş yüz lira. Şu büyük süslü tavuklar.
beş yüz lira.
Ördeklerimiz de üç yüz elli, dört yüz lira, beş yüz lira. O arada değişiyor. İran tavuklarımız beşer yüz lira.
Amerikanlarımız?
E, feriklerimiz de yüz yirmi beşer lira.
Tamam.
Erkeğin, erkeğin adı da Yavuz mu olur arkadaş?
Evet.
Tamam mı abi?
Tamam. Teşekkür ederim. İşin rast gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ördeklerimize üçer yüz lira dedi. Hayırlı işler Dursun abi. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam Murat Bey. Yani şöyle bakıyor arkadaşın tavukları getir.
Bakıyorsun. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin ustam. Ne istiyor tavuklara? altı yüz diyorsun. Satış yaptık mı abi? Yok.
Daha yeni geldik abi.
Yeni geldik. Horoz da var herhalde içinde.
Ha, iki tanesi horoz.
Horozlara ne istiyoruz?
dört yüz elli.
Kaç abla?
dört yüz elli.
dört yüz elli. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Ali abi hayırlı işler.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Köy civcivi var burada.
Aynen, aynen köycü.
Ne kadar fiyatlar abi?
yüz liradan başlıyor. yüz.
yüz liradan başlıyor. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun abi. Hacı abi selamünaleyküm. Pazar olsun, kolay gelsin. Horozlarımız var, köy tavuklarımız var hacı abi.
Yani horozlar üçer yüz lira. Tavuklarım da dörder lira.
Horozlar, horozlar üçer yüz lira. Tavuklarımız
Dörder, dörder buçuk işte öyle geçiyor.
dörder, dörder buçuk diyoruz.
Onlar da iki yüz yirmi beş lira abi.
Ataksın yarkaları var burada. Kaçar haftalık abi?
He?
Kaçar haftalık, kaçar aylık bunlar?
Abi ben satın aldım, satıyorum. Bilmiyorum.
Kaçar lira istedik? Kaç?
iki yüz yirmi beş lira.
iki yüz yirmi beşer lira. Teşekkür ettim hacı abi. Hayırlı işler, pazar olsun.
Hayırlı günlerim olsun.
Kolay gelsin. Hayırlı günler abi. İşin rast gelsin. Kolay gelsin abi. İsmet abi ne istiyor civcivlere?
Efendim bunların fiyatına iki yüz yirmi beş diyor.
iki yüz yirmi beş diyoruz yarkalara.
Gazlarımız var dört yüz elli diyoruz.
Gazlarımıza dört yüz elli diyoruz.
Bir büyükleri var, başka bir cinslerimiz var, onlara da beş yüz diyoruz.
Aç kardeşim. Yavaş.
dört yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli arası.
Benim bundan başka var mı?
Bunlara ne istiyoruz?
Çadırın var mı?
Büyükleri yedi yüz elli abi.
Çadırın var.
yedi yüz elli diyoruz.
Çadır yok mu senin?
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Ne var burada?
Burada da ördek civcivlerimiz var. Pekin Amerikan yaban cinsinde.
Evet.
Fiyatlarına yetmiş lira diyoruz.
yetmiş lira diyoruz.
Burada tavuk cinsi var. Bunların fiyatları otuz lira. Şurada köy tavukları cinslerden falan var. Onlar da iki haftalık otuz lira fiyat diyoruz.
otuz lira fiyat diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Abi. Abi. Güzel abi. Güzel abi. Hizmet dayıcım.
Evet, burada da horozumuz, tavuklarımız var ama fiyatları alamadık.
Birader ben alırım, bırak bırak.
Tavuk pazarımız böyle sakin olduğu için videomuzu kısa tutuyoruz. iki yüz lira üç yüz lira arasında ördeklerimiz var. elli liradan başlıyor tavuklarımız. Ziraat tavuklarımız yüzde yüz elliye yumurta tavuklarımız var. Şöyle görmüş olduğumuz gibi. Köy tavuklarımız da ee, kaçtan başlıyor? dört yüz liradan başlıyor. Horozlarımız üç yüz liradan başlıyor. Ördeklerimiz, gaz yavrularımız da dört yüz lira dört yüz elli arasında devam ediyor. Normal köy civcivlerimiz haftalık büyüklüğüne küçüklüğüne göre onlar da köy civcivleri de otuz liradan başlıyorlar. Bu videomu burada sonlandıracağım. Değerli takipçilerimiz, pazarımız sakin. Elimizden gelen çekimleri yapıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.